Esselamu Aleyküm dostlar. Peygamber Efendimiz buyurmuştur ki, bir kimse istiğfarı dilinden düşürmezse Allah ona her darlıktan bir çıkış, her üzüntüden bir kurtuluş yolu gösterir ve ona beklemediği yerden rızık verir. Allah Teala istiğfar ile mağfiret talep eden, tövbe ile ona yönelenlerin rızkını bollaştırır. Kendilerine sıhhat ve afiyeti, türlü türlü güzel nimetleri ikram eder. Hayatlarını güven ve rahat içinde yaşamalarını lütfeder. İbni Abbas radıyallahu anhüma'dan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Her kim Recep, Şaban ve Ramazan'da öğlen ikindi arası kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayan, hay ve kayyum olan o büyük Allahu Teala'dan mağfiret talep ederim. Kendisi hakkında ne bir zarara, ne bir faydaya, ne ölüme, ne de yaşamaya ve ne de dirilmeye malik olmayan, günahlar işleyerek kendisine zulmetmiş bir kulun tövbesiyle ona tövbe ederim derse, Allah-u Teala o kişinin sevap ve günahlarını yazmakla görevli iki meleğe, bu kulun amel defterindeki günahlarıyla alakalı yazıları yakın diye vahyeder. Nef el-Bikali radıyallahu anh'tan nakledildiğine göre istiğfarın birçok sigası varsa da Ali İbni Ebi Talip radıyallahu anh'tan rivayet edilen şu istiğfar pek büyüktür. Bir Arabi Ali radıyallahu anh'a gelerek karşılaştığı zorluklardan, maddi sıkıntıdan ve çoluk çocuğunun kalabalık oluşundan şikayette bulununca o kendisine istiğfara devam et buyurdu. Adam bir zaman sonra tekrar gelerek çok istiğfar ettiğini fakat halinde bir düzelme göremediğini arz edince ona, herhalde sen istiğfarı güzel yapmıyorsun dedi. O kişi, o zaman sen bana öğret deyince buyurdu ki, niyetini güzel yap. Rabbine itaat et ve şöyle söyle. Allah'ım, şüphesiz ki ben senin verdiğin afiyetle bedenimin işlemeye kuvvet kazandığı, üstün nimetinle gücümün eriştiği, bol verdiğin rızkınla elimin uzandığı her günahımdan, senden korksam da cezamı geciktirmene güvenerek veya hilmine yaslanarak ya da cömertçe affına itimat ederek işlemiş olduğum her günahtan mağfiret diliyorum. Allah'ım, gerçekten ben kendisine emanetime hainlik ettiğim ya da kendime eksik bıraktığım Veya nefsim için savurganlıkta bulunduğum yahut şehvetimi tercih ettiğim veya başkası için uğraştığım ya da bana uyanı azdırıp düşürdüğüm yahut hilekarlıkla üstün geldiğim her günahtan ötürü affı mağfiret istiyorum. Hani sen benim bu günahlarımı istemezken ben sana karşı ey Mevlam hile yaparmışçasına davranmıştım da sen ezeli ilminde benim ne yolu seçeceğimi bildiğinden beni o işlerden engellememiştin. Fakat beni zorla günahlara sokmayıp acele etmeyerek beklemiştin ve bana zerre kadar bile zulmetmemiştin. Ey acıyanların en acıyıcısı! Ey darlığımda sahibim! Ey yalnızlığımda enisim! Ey nimetimin koruyucusu! Ey belamın savuşturucusu! Ey belamı açan! Ey duamı duyan! Ey gözyaşıma acıyan! Ey hatamı bağışlayan! Ey gerçek ilahım! Ey güvenilir dayanağım! Ey en yakın kurtarıcım! Ey şefkatli Mevlam! Ey Beyt-i Atik'in Rabbi! Beni darlıklarımdan geniş yola çıkar. Tarafından beni en yakın zamanda güvenle feraha çıkar. Her zorluk ve darlığı benden aç. Gücüm yeten ve yetmeyen her şeye kafi gel. Her türlü gam ve kederi benden uzaklaştır. Her üzüntü ve dertten beni halas eyle. Ey sıkıntıları açan, ey gamları keşfeden, ey yağmuru indiren, ey darda kalmışın duasını kabul eden, ey dünya ve ahiretin Rahman ve Rahimi! Yaratıklarından seçtiğin Muhammed'e ve akpak olan ehli beytine salat eyle. Ey bütün zarar ve belaları açan, ey tüm gizli ve kapalıları bilen, ey merhametlilerin en çok acıyanı, göğsümü daraltan, sabrımı tüketen, çaremi azaltan ve kuvvetimi zaafa uğratan her musibeti benden gider. İşlerimi Allahu Teala'ya ısmarlıyorum. Şüphesiz ki Allahu Teala kulları hakkıyla görendir. Muvaffakiyetim ancak Allahu Teala'nın yardımıyladır. Ancak O'na güvendim. O, büyük arşın Rabbidir. Amin. Bu tavsiyeyle amel eden zat dedi ki, ben bu istiğfarları birkaç defa yaptığım anda Allahu Teala benden bütün dertleri ve sıkıntıları kaldırdı. Rızkımı bollaştırdı ve tüm mihnetleri giderdi.
Evet sevgili dostlar, mübarek Şaban ayında Rabbimize yönelerek çok faziletli olan bu istiğfarları bol bol okuyalım inşallah. Sevgiyle kalın, duayla kalın, Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.